Abi burada görmüşler az önce. Kesin böyle gidiyor. Nereye gidiyor? Aynen aynen. Abi bak oralardaymış, buralarda. Fındıklıkta görmüşler.
Saralım, saralım da ondan sonra.
Açma abi, bıçak bıçak var.
Ya orada bir şey bulmuştur. Sivri bir şey bulmuştur.
Abi bir şey bulmuştur, sivri falan.
Arkaya bak. Doğru. Arkaya bak, her tarafa çevirin.
Oradan çıkamaz, oradan çıkamaz.
İnce bir şey ya, çıkar belki.
Allah'tan yok. Zaman getirmiş abi.
Turul kaçma Turul, orada saklandı bir yere.
Tepede, tepede o, tepede.
Polis elinden silah alırsa var ya vurur.
Abi samanların altına bak.
Oğlum teslim ol, vurulacaksın, teslim ol.